Bu videoyu beğenmeyi, yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın.
Adana'dan herkese merhaba dostlarım. Bugünkü videomda kümesimde ne kadar tavuk yumurtası varsa toplayacağım ve kuluçka makinesine kuluçkalık yumurtalar nasıl hazırlanır, nasıl yüklenir adım adım sizlerle paylaşacağım. Bakalım toplamda kaç tane tavuk yumurtamız var. Hep birlikte bunu da göreceğiz. Ben videoyu hızlandırmak için yumurtaların hepsini bir kenara topladım. Öncelikle ispençlerime koskocaman bir maşallah bekliyorum. Görmüş olduğunuz kar yağdı kızımız yumurtayı yeni başlamasına rağmen kendisi kuluçkaya düşmüş. Az önce yattığı yerden kaldırdım. Yavaş yavaş bütün tavuklarımız da gurk olmaya başladı. Bu arada karşıda görmüş olduğunuz bilek cüce koşin horozumuz hala sahiplendirilmedi. O horozu sahiplenmek isteyenler bana sosyal medyadan Facebook ya da Instagram'a Resul Hoy yazarak ulaşsınlar. Kaçırmak istemeyenler, gerçekten güzel bir fırsat, kaçırmak istemeyenlere harika bir damızlık. Hele benim oğluma bakın, ona da erkeklik yapıyor. Kapıyı bir açsam dayak yiyecek. Yarkalarımız harika oldu. Karşıda kar yağdı kızımız büyüyor. Zaten kümesimdeki birçok hayvanın civcivlikten anaçlık serüvenini izlediniz ki damızlık olarak kattığımız birçok ispencimiz oldu. Horozumuz efsane bir şekilde büyümeye başladı. Hızlı bir şekilde kümesin son durumunu da göstereyim. Görmüş olduğunuz 2+1 seramalarımız koskocaman oldu. Bunun dışında görmüş olduğunuz çim bıldırcınlarımızın hepsi yumurtaya yakın durumda. Harika gözüküyorlar. Sahiplenmek isteyenler yine sosyal medyadan ulaşabilirler. Gerçekten mükemmel oldular. Bu kızımız da burada kaçamak yemek yiyor. Seramalarımı göstermek istiyorum. İki dişi bir erkek şekilde kafesimizde bin maşallah. Bol bol yumurtalarını aldım. Göstereceğim. Görmüş olduğunuz 1+1 seramalarımız da harika gözüküyorlar. Maşallah. Siyah incilerimiz harikalar. Maşallah maşallah. Gel. Gel. Uzaktan uzaktan bana kur yapıyor. Gel lan. Maşallah ona da 1+1 seramamız da burada. Ve yine 1+1 seramamız da burada. Yedek bir horozumuz var, o da yukarıda. Kümesimizin kısaca son durumu bu. Kümesimden topladığım yumurtaları da hızlı bir şekilde göstermek istiyorum. Şurada serama ve ispenç olarak 5 tane yumurtamız var. Ve görmüş olduğunuz bölmeye de çocuklarım yine 5 tane yumurta yapmışlar. Buradan net gözüküyor. Burada boş duran Blue oğlumuzu gönderdik bu arada. Kümesimizin son durumu bu. Hadi gelin hep beraber topladığımız yumurtaları kuluçka makinesini nasıl hazırlıyoruz? Sepeti nasıl hazırlıyoruz? Neler yapmamız gerekiyor? Nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Uygulamalı olarak gelin hep birlikte yumurtalarımızı kuluçka makinesine dizelim. Evet dostlarım, odama geçtim. Şu an Haziran ayındayız. Adana gerçekten aşırı derecede sıcak. Kuluçka sürecini adım adım sizlerle paylaşmak istedim. Kümesimden yumurtaları topladım. Ve ekstra odamda saklamış olduğum yumurtaları da sizlere göstererek bu kuluçka serüvenini sizlerle uygulamalı paylaşmış olacağım. Makine reklamı yapmadığım için kapattım. Öncelikle yumurtaları viyole dizmeden önce arkadaşlar, bu işe başlamadan önce kapalıysa, uzun süre kapalıysa kuluçka makineniz, onu bir 3-4 saat çalıştıracaksınız. İçerisini temizleyeceksiniz. Elma sirkeli suyla ben makinemi temizledim. Derecelerimi ayarladım ve çalıştırdım. Bu yaklaşık 1-2 saat çalıştıktan sonra buzdolabında saklamış olduğum kuluçkalık yumurtaları dışarıya alacağım. Dışarıda da bu yumurtalar 1 saat süre zarfında dinlenecekler. Aman kırmayalım. Şimdi neden buzdolabı diyeceksiniz? Çin bıldırcın yumurtalarını da buzdolabında ve hayvanlara kullanmış olduğum ilaçları da buzdolabında saklıyorum. Bu yumurtaları masaya koyacağım. Serama ve ispenç besliyorum. O yüzden iki tür var sadece. Maşallah. Kümesimde topladıklarımı da ekleyeceğim bunların üstüne. Bunlar 1 saat dinlenmiş olacak. Buzdolabında arkadaşlar en soğuk derece değil. Ben 0 derecede bu yumurtaları saklıyorum. 0 derecede arkadaşlar o kadar çok soğuk olmuyor. Hatta içecek sularımı bile soğutmuyor. Sade ve ılık bir ortam yaratmış oluyorum. Adana sıcağında sıcaktan yumurtalar civciv oluşumu başlamaması için bu yöntemi kullanıyorum. Serin yerlerde saklamak için buzdolabını kullanmak istemiyorsanız kuma da gömebilirsiniz. Buğdaya gömmeyin çünkü buğday içindeki nemi ve sıvıyı emebilir. O yüzden inşaat kumu en gölge, en serin tutacak şeydir. Ona da güneş vurmaması gerekiyor. Ama ben buzdolabında saklamayı daha uygun buluyorum. Derecesini de düşürdüğüm için hiçbir problem yaşamıyorum. Çıtır çıtır da civcivlerim doğuyor. Allah sizlere de nasip etsin. Bugün bayağı bir yumurta yükleyeceğiz. Bu deliklerin hepsi de dolacak. Şimdi kümesten getireceğim.
Ben aşama aşama sizlerle ilerlemek istiyorum. Makinemin olması gereken dereceleri söyleyelim. Gelişimde arkadaşlar tavuk ve civciv yumurtaları için ilk 18 gün sıcaklık 37.6 olacak. Ve bu 5'e düşer, 8'e çıkar, hiçbir problem olmaz. Nem de 58 olacak arkadaşlar. O da 59'a çıkar ya da 55'e düşer, hiçbir problem olmaz. O dereceyi şu an sabitlemek için makinemiz 1-2 saat boş olarak çalışacak. Onları hazırlamadan önce de görmüş olduğunuz yumurtaları böyle sepetlere dizeceğiz. Sepetlerinde yumurtalarını ayarlayabilir çubukları var. Bunları da elma sirkeli suyla tertemiz etmeniz gerekiyor. Bakteri oluşumunu engellemek için dostlarım. Bunu da paylaşmak istedim. Yumurtalarım 1 saat dışarıda dinlensin. Varsa terini atsın. Onun dışında makinem kendine gelsin iyice. Bunlardan emin olduktan sonra görmüş olduğunuz sepete hep beraber dizip makinemize hep beraber yükleyeceğiz dostlarım. Ben şimdi bunları dinlenmeye alıyorum. Bakın şapır şapır terleme olmuyor. Çünkü buzdolabım küçük seviyede ama aileniz yiyecekleriniz bozulmaması için, meyve sebzeniz bozulmaması için siz 0 dereceye buzdolabınızı alamazsınız. O yüzden serin yerlerde saklayın. Tek önerebileceğim bu. Bunlar dinlensin. 1,5 saat sonra sepete dizerken devam edelim. Evet, odamıza geldik. Toplamda 30 burada, 17 burada, 47 tane yumurtamız var. Bu 47 yumurtayı şimdi biz görmüş olduğunuz dezenfekte ettiğimiz elma sirkesiyle temizlediğimiz sepete yerleştireceğiz. Saatlerdir kuluçka makinemiz çalışıyor ve artık uzun süredir çalışmayan makinemiz randımanına oturdu. 37.5, 37.6 sıcaklık ideal zaten. 58 nem, 57 aynı şekilde yeterli benim için. Şimdi gelin yumurtalarımızı dizelim. Yumurtaları dizmeden önce şöyle viyollerimizi kendimiz ayarlıyoruz. Bu harika bir şey. Normalde sabit viyoller var biliyorsunuz. Ben onları kullanmıyorum. Bu şekilde ayarlanabilir viyolleri kullanıyorum. Benim için daha kolay oluyor. Özellikle bıldırcınları da yüklerken keyif alıyorum. İspençler için bu genişlik yeterli. İspençleri dizelim. Bismillah. Şöyle kenara alayım, yumurtalarımızı görelim. Hemen kaçırmadan söylemek istiyorum. Arkadaşlar, kuluçka makinesine yumurtaları dizerken sivri kısımların aşağı gelmesine dikkat ediyoruz. Çünkü civciv sivri kısmın altında gelişiyor ve çıkımda da üst tepeden yuvarlak kısmı kırarak çıkıyor. Buna çok ama çok dikkat edin. Sivri kısımlar aşağı gelecek dizerken.
Kırmadan diziyoruz. Bu arada ben kontrol ettim. Çatlak yok ama sizler dizerken, dizmeden önce bu yumurtaları telefonunuzun flash ışığıyla kontrol edin. Çatlak olanları ayırın çünkü patlar. Kuluçka makineniz çok kötü hal alır. Diğer yumurtaların gelişimini de etkiler ve virüs ve bakteriler oluşmasını sağlar. Yumurtaları ışıkla kontrol edin. Çatlak olmamasına özen gösterin. Şu şekilde. Buralarda birer parmak boşluk kaldı ama oralara yumurta sığmayacak. Ne yapacağız? Oralara sünger koyacağız. Sabitleyeceğiz çünkü sepet yana ve diğer tarafa yatacağı için gurk tavuk görevi görecek. Motor onu çevirecek. Yumurtalarımı dizmeye devam ediyorum. Gerçekten çok büyük bir heyecan. Çok güzel bir duygu. Taci de geldi. Bana yardım mı ediyor artık bilmiyorum. Dikkat etmem lazım. Şöyle dizelim. İspençleri diziyorum şu an. En sonunda seramaları dizeceğim. Süs hayvanlarını üretmek gerçekten çok zor. Bu arada bunu da söyleyeyim. 4 gün sonra da Çin bıldırcını yumurtalarımızı yükleyeceğiz. Onu da söyleyeyim. Neden 4 gün sonra? Çünkü Çin bıldırcınları 18 günde çıkıyor. Tavuklar 21 günde çıkıyor. Bu yüzden 4 gün sonra yüklediğimiz zaman hepsinin çıkımı bir güne denk geliyor. Bir günde çıkarmış oluyoruz. Aynı güne denk getiriyorum çıkımı. Bu da güzel bir detay. Bunu da yapabilirsiniz. Hangi türü yüklüyorsanız takibini yapın. Ona göre çıkımları ayarlayabilirsiniz. Bunlar güzel detaylar. Şöyle bunu koymayalım. Şişko bir tane koyalım. Ya da koymayalım. Şimdi daha da dar bir şekilde devam edelim. Şöyle koyalım. Süngerle sıkıştıracağız zaten. Gerçekten inanılmaz bir duygu. Benimle beraber sizlerin de bunu hissettiğini ben düşünüyorum açıkçası. Allah sizlere her zaman daha fazlasını ve daha güzellerini nasip etsin inşallah. Ve biz 47 tane yumurtayı yükleyeceğiz. Bu arada bu boşluklara serama yumurtalarımız sığıyor. Küçük olanlar. Onları koyabilirim. Şöyle koydum. Şöyle koyamıyoruz. Buraya sığdı. Çok güzel oldu bu arada.
Şöyle bir düzenlemelerimizi yapıyoruz. Yumurtamız kalmadı. Toplamda 47 yumurtayı dizdik. Oralara da süngerler koyalım. Detaylı bir şekilde gösteriyorum ki sizler de aynısını uygulayın arkadaşlar. Şöyle bir tane sünger buraya, bir tane sünger buraya. Daha küçüğünü sallanmaması gerekiyor arkadaşlar. Her sallandığında kırılma riski var. O yüzden gördüğünüz her yere süngerlerinizi yerleştirin. Hiçbir şey olmaz. Son dokunuşları yapalım ve makinemize, fırınımıza yumurtalarımızı yükleyelim. Evet, sabitlemelerimi yaptım. Sallanmayacak şekilde ayarladım sepetimi. Şimdi gelelim kuluçka makinemizin içini ayarlamaya. Öncelikle ışığımı yaktım. Kapakları açtım. Aa, viyollerimiz ters. Hemen düzeltiyoruz çevirme butonuyla. Türkçe bu arada. Benimki sandviç panelden yapılma profesyonel bir makine arkadaşlar. Sizlerin el yapımı makineleriniz olabilir. Benim yumurtalarımı sayaç otomatik çevirecek. 4 bölmeden oluşuyor. Ben aldım yumurtamı. Bismillah. Şuradan ikinci yere koymak istiyorum. Ya da üçüncü yere de koyabilirim. Bismillah dedik. Tam gittiğinde bir parmak geriye çekmemiz gerekiyor. Dengeli bir çevirme gerçekleşsin. Yükleme işlemimiz bitti. Bu arada derecelerimiz hızlı bir şekilde düşmeye başladı ama kapağımızı kapattıktan sonra uyarı verdi. Kapağı kapattıktan sonra eski haline dönecek. Biz yüklememizi bitirdik arkadaşlar. Allah sizlere daha çoğunu versin. Bakalım kaç yumurtamız dolu ve biz kaç tane civciv alabileceğiz. 3 ya da ikinci rafa da 4 gün sonra Çin bıldırcınlarını yükleyeceğim. Bitti mi? Tabii ki de bitmedi. Makineye yükledik ve 3. yere koyduk. Öncelikle şunlar önceden çıktı, bitti. Şuraya 3 yazıyoruz. Bu 3. raf demek arkadaşlar ve bugünün tarihini buraya atacağız. Bugünün tarihini not aldıktan sonra üstüne 18 gün sayarak hemen yanına çıkım olarak yazacağız. Yükleme ve çıkım. Böylelikle takibini karıştırmayacağız. Hayvanların ölümünü gerçekleştirmeyeceğiz. Bu çok önemli. Kesinlikle yükleme anında, yükleme biter bitmez bu notu alın arkadaşlar. Aksi takdirde günü şaşırırsınız. Civcivleri doğmadan öldürebilirsiniz. Bunu da söylemek istedim. Videomuz bu kadar. Sizler de aynı şekilde dikkat edebilirsiniz. Çıkımda neler yapılır onunla ilgili de video çekerim. Şimdilik bu kadar. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere şimdilik. Hoşça kalın.
Bu videoyu beğenmeyi, yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın.